Yapılan çalışmalar Parsons ve diğerleri Amerikalı bir bilim adamının çalışmasıyla 30 sene içerisinde her an olmak kaydıyla kırılma olasılığı %64 dedi ilk çalışmasında. Sonra revize ettiler bu sene, geçen sene %47'ye düşürdü. Şimdi bu kadar bariz, bu kadar yani her an olabilecek, bütün dünyanın, bilim dünyasının da kabul ettiği bir depremde herhangi bir sorun görmüyoruz demek yani akıl işi değil. Neyse onlar neye göre diyor onu bilmiyorum. Fakat ben size şu kadarını söyleyeyim. Bu Kumburgaz fayı kırılırsa kendi başına ilk başta kırılacak faydır. 7.2 minimum deprem üretir. Adalar fayı yalnız başına kırılırsa en fazla 7 mertebesinde deprem üretir. İkisi birden kırılırsa 7,5'a kadar gidebilir. İstanbul'u tehdit eden 7,5'luğunda bir deprem vardır. Şimdi ben sizler de anlıyorsunuz.